On the next all-new episode of The Amazing Digital Circus, the funny circus gang takes a trip to the deliciously delectable Candy Canyon Kingdom. Sounds like a real radiant riot, right, Bubble?
Huh? Where am I?
What's wrong, Bubble? Why are you acting like you don't know who I am?
What, I asked where I was, not who you are. Also, I'm not Bubble. What's happening?
It's called improv, Pomni. The first rule of improv is to never pretend you're not Bubble.
What does this have to do with the Candy Canyon Kingdom?
And scene. It's gonna be a sickly sweet old time. I'll see you there!
I still don't really know anything.
Bah! Hey Pomni, bak ne diyeceğim.
Ne oldu?
Aynen. İnanılmaz Dijital Sirk pilot bölümü hedefimiz olan bir izleyiciye ulaştı. Ve bundan dolayı artık İnanılmaz Dijital Sirk pilot bölümü birinci bölüm olarak kabul edilecek.
Ama normalde böyle bir şey var mı?
Sus bakayım, sana göstereceklerim var. Ağlak bebek suratınla bütün internetin vazgeçilmez şaklabanına dönüştün. Ve kesinlikle bunun nasıl olduğuna dair en ufak bir fikrin bile yok. Kendin bak.
Bu ne? Neye bakıyorum ben?
Gördüğün şey davranışlarımızın bedeli. Ve inan bana daha hiçbir şey görmedin.
Hayır.
Ama seni buraya bunun için getirmedim. Sana sen ve o şapşal dostlarının ne gibi maceralarla karşı karşıya olduğunuzu göstereceğim. Bu havalı şeker krallığı gibi. Ve pompalı tüfekli Kinger. Asgari ücretle çalışanları da unutmayalım. Ve bunların yanında... Bekle bekle, bu daha bitmedi. Sakın bakma.
Ne haber Kane? Seni öldüreceğim.
Ne? Neden?
Tüm senaryoları okudum ve tek bir diyaloğum bile yok. Ayın niye iki tane var?
Belki sana birkaç replik ekleyebiliriz.
Tamam o zaman artık seni öldürmek istemiyorum.
Diyalog demişken cıvıl cıvıl rengarenk yepyeni karakterlerimizin birçok diyaloğunu izleyeceksiniz. Bu kadar çok yeni karakterle ne kadar çok saçma ve vahşet dolu durdurmaya hiçbirimizin gücünün yetmeyeceği aşk meşk savaşları olacak bir düşünsene.
Bu bir tür yardım çağrısı mıydı? Anladım.
Bir gidip geldim de en son oldu.
Bu kadar havalı bir serinin yapımına nasıl destek olabiliriz peki?
Bu mükemmel bir soru Pomni. Tüm ürün satışlarımız doğrudan serinin üretim ekibine harcanıyor. Bu sayede daha büyük ve çılgın şeyler üretebiliyoruz.
Oley!
Bu çılgınlıklara bir katkısı olacaksa eğer bir rozet olmayı çok ister.
Bu Bubble rozeti gibi. Ve Pomni rozeti. Ve bunlarla da kalmadık. Peluş ben. Ayrıca bu süper havalı tişörtlerimiz ve dijital sirk çıkartmalarımız da satışta. Bir de sınırlı sayıda dijital sirk pilot bölümündeki tüm şarkıları içeren vinil kayıtlar sizlerle olacak. Ve düzgün insanların sorumluluğunu alıp normal bir şekilde ilgilenebileceği bu harika plastik figürlerimizle daha tanışmadınız bile. Unutmayın, bunları yalnızca digitalcircus.store'dan alabilirsiniz. Bu site dışındaki yerler korsandır ve oraya sağladığınız desteğin hiçbiri bize ulaşmayacaktır. Ne kadar <laughs> görünse de tek gerçek sitemiz digitalcircus.store. Ve söyleyeceklerim bu kadardı. Bay bay.
Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Digital Circus'un ikinci bölümü 28 saat sonra yayınlanacağı için ben belki o videoyu yani çekebilirim. Tabi bildiğiniz üzere şöyle diyorlar. Galiba Digital Circus, yani Amazing Digital Circus filmi biraz daha kısa olacak. Bu bölüm biraz daha kısa olacak diyorlar. Ama bilmiyorum. Belki daha uzun da olabilir. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.